Bu videoda Meryem Ana tutuşunda veya beşik tutuşunda nasıl süt emzirildiğini öğreneceksiniz. Bu en yaygın süt emzirme pozisyonudur. Fakat bebeğiniz hala yönlendirilmeye ihtiyaç duyuyorsa ters Meryem Ana tutuşuyla veya ters beşik tutuşuyla başlamanızı tavsiye ediyoruz. Bu aynı pozisyondur. Tek farkı bebeği tutan koldur. Klasik Meryem Ana tutuşu pozisyonu için rahat bir şekilde oturun ve sırtınızın arkasına bir yastık koyun. Ayaklarınızı havaya kaldırın. Kaslarınızda herhangi bir gerginlik olmadan gevşemiş olmalısınız. Bebeği emzirdiğiniz göğsün tarafındaki kolunuzla bebeği alın. Bu kol bir koltuk yastığıyla desteklenir. Bebeğin başı ön kolunuzda veya dirseğinizin iç kısmında uzanmalı. Ön kolunuzda tutarken kendinize doğru karın karına olacak şekilde yatırın. Burnu meme ucuyla aynı seviyede olmalı. Bebeğin göğsü kavramak için başını döndürmek zorunda olmadığından emin olun. Bükülmüş bir boyunla süt emmek hoş değildir. Bebeğin kulağının, omzunun ve poposunun iyi hizalanmış olduğundan emin olun. Bebeğin üst dudağını meme ucuyla gıdıklayın. Bebek ağzını iyice açtığında göğsünüze yakınlaştırın. Bebeğin üzerine doğru eğilmeyin fakat sırtından iterek başını yakınınıza getirin. Bu rahatsız bir pozisyona girmenizi engeller. Başı oldukça hassas olduğundan ve bebeğin içgüdüsel olarak göğse yaklaşmaktansa uzaklaşmasına neden olacağından başını ittirmeyin. Eğer bebeğin nefes almada sıkıntısı var gibi duruyorsa süt kanallarını tıkama ihtimaliniz olduğundan meme ucunuza parmaklarınızla bastırmayın. Poposunu kendinize karşı tutarak bebeği yakınınıza getirmeye çalışın. Böylelikle açı değişecek ve burnunu rahat bırakacaktır.